Ağrı Doğubayazıt Çarşı merkezde yıkamalar başlandı. İşte gördüğünüz gibi.
Kolay gelsin Vedat Bey.
Sağ olasın Çaybaşı. Tabii şinim. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Sağ ol, iyiyim, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Ee, burayı bugün yıkıyorsunuz. Ee, daha çok caddeler var mı?
Bu ana caddeye denk geldik. Buralar bitmesi lazım çünkü bayram yakındır. Bayram olduğu için millet e, temiz bir cadde olsun, bu caddeler hepsi sürekli temiz olsun. Ya biraz da vatandaşlar çöplerini çöp bidonlara atsa daha güzel olur. Çevremiz de temiz olur.
Tamam, teşekkürler.
Sağ olun. Evet.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi burası Ağrı Doğubayazıt merkezdir. İşte şöyle görüyorsunuz. Yani çalışmalar devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi çarşıdan ta oradan yıkanmış, buraya kadar gelmiş. Çani başı. He. Ha, video dikşini, video. Video dikşini. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Doğu, Doğu Beyazıt'ı tertemiz yapmak için belediye tarafından temizlemeye başlanmış. Yani kendi e, çöpleriniz varsa çöpe atın, yere atmayın. Baksanız da her yerde çöp olmuş. Yani millete duyarlı olması lazım. Eğer e, bir çöpünüz varsa ve bir şey varsa çöp konteynere atın. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ağrı Doğu Beyazıt'tan hepinize size selamlar. Allah'a emanet olun.